Valla şimdi Fatih şeyleri anlattı. Hani kaç soruşturma var yok. Karton bardak, mezarlıklar ve benzeri bunların hepsini söyledi. Yani soruşturma olup olmadığını ve CHP'lilerin de destek olmadığını söyledi Ekrem Bey'e yaptıkları gibi.
Evet, onu da bir ayrıca değinmek gerekiyor gerçekten.
Şimdi evet, şimdi dedin yani neye bakıyorsun değil mi?
Yani
Aklın Fatih'te. <laughs> Şimdi ben bu iddianameyi dün akşam aldım Gürkan Hocam.
hangi iddianame bunu söyle?
Bu konserle ilgili iddianame.
Konserle ilgili iddianame.
Şimdi notlarımı da şeye çıkardım da burada ben burayla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şimdi hani bize bu zaman zaman burada da tartışıyoruz hani ya bunların hepsi iddia ve benzeri, iddianameye görelim, iddianameye görelim. Al işte iddianame çıkmış. Yani İmamoğlu'nun iddianamesi de gelecek İBB'nin. Bir kere bunu Nuri Gül, Ankara Cumhuriyet Savcısı yazmış bu iddianameyi. Nuri Gül. Tebrik ediyorum. Bir kere çok basit bir dil kullanmış.
Konser iddianamesi.
Evet. Şimdi ben genelde bu iddianameleri okurken eski Türkçe hani iş bu, tebellü eden, tebliğ, bir sürü Osmanlıca kelime kullanılıyor. İyi bir şey ama anlaşılması zor oluyordu. Çok basit bir şey yazmış Nuri Gül.
Basit dille yazmış değil mi?
Çok güzel yazmış.
Yani tebrik ederim gerçekten, bu çok önemli.
Evet, 59 sayfa. Yani bunu herhangi bir lise, ortaokul lise talebesi bile okuduğunda neyle suçladığını söylüyor ve şey.
Önemli olan bu.
Şimdi burada yani özellikle CHP'lilerin de dinlemesini isterim bu şeye sorulduğunda. Dün akşam burada da tartıştık. Yani işte Ersan Şen Hoca'yla, Barış'la, hepsiyle. Ki onlar da hani Barış'ı zaten geçiyorum da Ersan Hoca da bir şey diyemedi. Yani ben şey mesela zimmet olayı ve benzeri hatta sıkıntı varı söyledi. Yani söyledi. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
O sıkıntı var diyorsa gerçekten fazlasıyla sıkıntı vardır.
Ki var ki hani o Mansur Bey destekleyen biridir. Yani onu destekleyen, onu da söyleyeyim.
Evet, doğru.
Şimdi burada bir de şunun için savcıyı tebrik ediyorum. Mesela son bölümde niçin bazı isimlere kovuşturmaya yer yoktur diye isimlerini söylemeyeceğim. Çünkü zaten aklanmışlar. Kovuşturmaya yer yoku söylemişler. Ama haklarında soruşturulan özellikle bu şüpheli Hacı Ali Bozkurt, Haluk Erdem. İddianamenin her yerinde bu ikisi geliyor. Yani Fulya diye bir arkadaş var. Fulya Koçak. O Fulya Koçak o diyor ki bize diyor konser organizasyonu 2002'ye kadar çok azdı.
Fulya.
2022'de diyor Hacı Ali Bozkurt göreve geldi. 2024 yılında işte onlarca konser verildi.
Ha bu arada şunu da duyurayım ben. Bu Cumhuriyet Bayramı'nda konser yokmuş. Samsun'dan bando geliyormuş. Haberiniz olsun.
Evet, bando dün 29 Ekim bandosu geliyor. Doğru. Şimdi Fulya Koçak da diyor ki Hacı Ali Bozkurt gelince diyor arttı bu işler.
Tebrik ederim.
O da bu işleri şeyle beraber yapıyor. Haluk Erdemir isminde bir arkadaşla beraber yapıyor. 2 yıl içinde 2024 30 29 Ekim'e kadar. Yani geçen sene bu zamanlara kadar. Şimdi bak Fuat abi bazı rakamlar vereyim. Ben savcılığın iddianamesi. Burada bilirkişi raporları var. MASAK raporları var. Mülki idarenin raporları var. Ve diğer şey yapılıyor. Şimdi 2024'te 24. sayfaya geleyim. Şimdi Tan Taşçı bir konser veriyor. Pardon, Bengü konser veriyor. 24 Ağustos 2024'te.
Ki Bengü adı olan bir sanatçı. Yani takip edenler bilir. Sen de biliyorsun. Buradaki arkadaşlar da bilir.
Biliyorum da hiç dinlemem. Ayrı.
4 milyon 950 bin lira ödenmiş buna. <clears throat> Konser kurulum, konser hizmet bedeli artı %20 müteahhit karı. Ve kendi şeyi de dahil yani 2 milyon 594 bin lira sahne kurulum konser hizmeti müteahhitlik karı veriliyor %20. 2 milyon da kendisine
Keş olarak.
ödeniyor. Tabii ekibiyle beraber. Toplam 4. Ama şey diyor ki burada 2 milyon 355 bin lira diyor kamu zararı var. Ön inceleme raporu, bilirkişi heyeti, MASAK raporlarında. Şimdi bu tamam. Bunda bir sorun hani 2 milyon lira zarar var ama 24 Ağustos. 30 Ağustos'ta bundan 6 gün sonra Tan Taşçı'ya konser verdiriliyor. Aynı yerde oluyor konser ve aynı sahne kuruluyor. Bak hiçbir fark yok. Orada peki Fuat abi Tan Taşçı'ya yazıldığında 41 milyon 950 bin lira ödendiği söyleniyor. Tan Taşçı'dan görüş alınıyor. Tan Taşçı ben 2,5 milyon lira aldım diyor. Abi sahne kurulum mesela sadece sahne kurulum yukarıda 4 milyon 2 milyon 200 diyor ya. Bunda 7 milyon 322 bin lira ve bu arada 34 milyon 617 bin lira da Tan Taşçı'ya ödenmiş gibi gösteriliyor. 34 milyon lira. Bunu tabii muhtemelen zaten öyle yazıyor.
Bu sahte faturayla mı gösteriliyor?
Zaten onu aklamak için de naylon fatura kullanırsın yani. Bak 34 milyon Tan Taşçı'ya veriliyor. 7 milyon 300 bin lira sahneye gösteriyor.
Verilmiş gösteriliyor.
Evet. Şimdi bu arada aynı sahne yani Bengü'de 2 milyon 500 bin liraya kuruluyor. Burada 7 milyon 300 bin liraya. 5 katı.
Var mı Mansur Yavaş'ın Tan Taşçı'yla sahnede oyun oynadığı, Ankara havası oynadığı görüntüler?
Evet. Şimdi evet. Burada da savcının iddiasına göre bu etkinlikleri Hacı Ali Bozkurt'un sorumluluğunda Haluk Erdemir'in imzasıyla yapıldı deniyor. Bir örnek daha vereyim, çok uzatmayacağım. Gökhan Tepe bir konser veriyor gene. Konser kurulum bedeli ona 4 milyon 550 bin lira ödendi. <clears throat> Sahne kurulumu 2 milyon 600 bin lira ödendi. Ama meğer o sahne aslında 4 milyon 400 bin lira sahne kuruldu diyor ama 2 milyona kurulmuş. Orada da 2 milyon liraya yakın bir kurum zararından bahsediliyor.
Evet, geçen hafta da burada yapmıştık. Burada tabloda gösterdik zaten.
Evet.
Tek tek yani 46 milyon lira civarında bile açıklar vardı.
Şimdi burada ama şöyle hani o doğru ama şimdi bu iddianame çıktı ya, bunu o dediğin önemli. Şimdi bu savcının iddiası. Yani iddianame hani bize diyorlar ya iddianame çıksın da delillerle konuşun. Şimdi Hakan Altun'un konserinde yine 9 milyon KDV var ödeniyor.
Evet.
Orada 4 milyon 300 bin. Şimdi 3 tane şirkete gidiyor bu işler ve bazılarında
Evet, bu arada işte bu konserde de Tan Taşçı'yla Sayın Mansur Yavaş Ankara havası 34 milyon liralık Ankara havası oynuyorlar.
şimdi bir şey daha son.
Ebru Gündeş'in konserinde de Ebru Gündeş'e de 69 milyon lira. Ebru Gündeş'in aldığı para da daha önce söylemiştim. Yani Türkiye'de en baba sanatçıya 1,5 milyon kalır.
Evet.
Bana geçen hafta hatta söylemiştim burada. En büyüklerinden biri dedi.
Evet.
Ben en çok ben alırım, alanlardan biriyim. Bana da 1,5 milyon kalır. Aldığım rakam da 4 milyondur. O da ekibimle beraber. Ekibim, kostümüm hepsi içinde diye.
Ve sahne kurulumu.
Evet. Şimdi burada ifadelere verince zaten Hacı Ali Bozkurt olayı Selahattin Çelikkaya ve Onur Evren'e sorumluluğu atmış, şey yapmıyor. Ya burada 154 milyon lira bir kamu zararı var.
Evet.
Yani ve aynı bak bir organizasyonda Fuat abi 24 Ağustos ve 30 Ağustos'ta iki sahne kuruluyor. Ya biri 16 milyona kuruluyor, biri bir hafta sonra 48 milyon liraya kuruluyor.
Evet.
Yani bir 10 günde bir haftada %300 enflasyon oluyor mu dünyada? Senegal'de bile olmaz herhalde yani.
Evet.
Şeyde bile olmaz. Yani şimdi bunu niye söylüyorum? Muhaliflerin, Sayın Mansur Yavaş'ın da ya bu savcının iddiasına ha orada şey yok. Buradaki suçlama nitelikli zimmet. Bir numara suçlama, onu da söyleyeyim.
Öyle mi?
Yani TCK 37'ye 1, evet 247'ye 1, bütün suçlama nitelikli zimmet suçu var.
Nitelikli zimmet. Zimmet suçu.
Şeyle ilgili olarak da son bölümde Mansur Bey'le ilgili bilgisine başvurulması gerektiği, çünkü bu kadar büyük rakamların kimin bilgisi, evet burada evet 154 milyon lira burada toplam 830 milyon TL konser 2022-24 arası 154 milyon lira kamu zararı var.
Evet. Bu bahsini ettiğimiz soruşturma talebi de bununla alakalı zaten.
Bir haftada yapılan konserler arasında uçurum var. Yani birine 60 milyon, birine 40 milyon ama ben diyor 3 milyon aldım, 2 milyon aldım diyor. Bazı yerlerde bile eşit sanatçıların sahne kurulumunda da birinde 7 milyon, birinde 2 milyon var. Sayın Mansur Yavaş ve ekibinin bu iddiaları, ben de öyle söylüyorum, cevaplandırması gerekir. Ayrıca 3 tane şirket, onu da söyleyeyim isimlerini. Bir tanesi Enfes, bir tanesinin adı da bu.
Enfes şirket hep söylüyoruz. Mansur Yavaş'ın seçim kampanyasını yapan şirket.
Evet, burada adlarını birazdan söylerim. Onlar suçlayan dur buldum.
Evet, tamam. Neyse.
Ünivers ve Evren. Bu arada Evren karı koca bunlar. Birbirlerine alakamız yok diyorlar ama böyle 200 milyonluk ihaleyi bunlar almışlar. Birbirlerinin karı koca olarak haberi olmaması mümkün değil. Yani savcı kararını verecek, hakim kararını verecek pardon. Savcı iddiada bulunuyor. Mansur Bey'in de bunlarla ilgili olarak evet görevden almalar yapıldı ama bu Hacı Ali Bozkurt'lu olan ve Haluk Erdemir ilişkilerine bakılması lazım.
Evet.